Hepinize merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama bu ikinci Roblox videosu. Sık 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 sık. Şimdi şey yerim, telif yerim. Aga tam ben girdim, gol gol yemişiz. Allah Allah Allah. Ya video şeyi. Ya video. Aga benim yüzümden gol yedik. Benim yüzümden gol yedik. Benim yüzümden gol yedik ulan. Benim yüzümden gol yedik ya. Üf. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi lan. Gol olsun. Hop. Ya hocam çalım atıyorum ne? Ne kayıyorum? Allah Allah. Allah onu alırsın lan sen. Aferin lan. Dik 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 bana dik. Tövbe. Ver bana. Saldırın. Dedik ki. Kaleci ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kaleci? Kaç kaç? Bence üç bir veya üç sıfır. Doğru. Doğru bilmiş. Ama üç bir yanlış söylemiş. Lan nasıl alıyor o topu bende? Arkadaşlar hastayım. Kusura bakmayın. Kalın. Abi sorry. Oldu. Pas. Haktır Allah, haktır Allah, haktır Allah, haktır Allah, haktır Allah. Ya tam da şut çekiyordum ya. Onu da yerse çöz sana kaleci. İşte öyle oynama işte kaleci. Öyle oynama bak top. Top çocukta. Ver ver ver. Veri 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 veri. Dedik ki dört sıfır. Odamsın lan, dik bana lan dik. Hadi. Hadi ver bana. Aga senin. Aga ver bana. O go ne yapıyorsun oy? Oy hadi koş. Koş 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 koş. Gol. Santrafor'da altmış birinci golüm be, üç bir. Yeah yeah yeah. Dahil onların dinliyor. Bir bu da kayamadım. Tut onu, tut onu, tut onu. Gol. Nereden bildim? dört bir. Gol yedik. İspanya dört, Kanada bir. Normal İspanya güçlü. İspanya güçlü.
Hocam çalım atıyorum ya. Yine. Çalım atıyorum. Aga beşi de yedik. beş. Tarih skor. Aga siz nasıl oynuyorsun? Kaleci tutsana. Elin mi yok senin? Tek ben oynuyorum. Aga yardıma gelin az, yardıma gelin. Bak al yedik. altı yedik, altı. Çüş. altı yedi yedik, altı altı. altı yedi yedik tam oldu. Aa bak bir de çıktı kaleci dikti. altı Allah'ım yarabbim. Hop hop hop. Lan çalım at. altı iki. Aga tek tek ben oynuyorum. Kimse oynamıyor. Tek ben iyi oynuyorum. Aga ya çalım attı zannettim. Verdik bana işte dik. Aga öyle yapma bak dakika gidiyor işte. Oh. Onam. Lan o, o, o kadar hızlı gönderme. Piu, piu. Ya. Gol. Gol gol sarın sarın aga boş kale. Adamsın lan, hadi ver lan bunu. Lan top nerede? Lan topu göremedim. O C hızlı alıp. Vur lan. Lan hocam vurdum ama. Ver para. Lan ver pas işte. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aga koşum bitti ya. Stamina bitti. Stamina. Nasıl o? Gol. Yedik. Yedi de yedik. İki golü de ben attım lan. İki golü de ben attım. İki golü. Yedik. Yu. Hop. Allah Allah. Aga nasıl kapıyor ama? Bir de kaleci de. Aa adamsın kaleci. Adamsın lan sen. Adamsın. Lan şu çıktı. Oh gol be. Hat-trick yaptım ben. Hat-trick geç geç. Dakika.
Şey. Lan lan buradaymış video. Anne nerede acaba diyorum video. Ya topu göremedim video. Gold. Pas. Pas. Ne yapıyorsun lan? Aga pas işte. Oyna. Oyna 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 oyna. Lan tut işte. Oyna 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 la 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 la. Akdir Allah. Aga şuradan sekiz üç. Aferin lan. Adamsın lan sen. Ver bana, ver bana, ver bana, ver. Ya illa kendin mi gol atacaksın? Tamam gol işte. yedi dört. Oh. Elimi çıtlattım arkadaşlar. Evet. Uf. Lan koş. Gol. Gol yedi beş. Hadi hadi. Hadi. yedi beş. Dönün hadi dönün. O yedi beş. Ulan ben uçuyor. Uçuyor. Tamam, o otuz beş saniyede nasıl iki gol atar? Hadi lan. Bari penaltılara gitsin. Vur. Hadi. Lan ya vuracaktım ya. Hadi lan. Son on saniyede. Lan nasıl tutuyor ama? O attı. Gol. Son on saniye kala yedi altı. Son. Son bir gol lazım. Anca öyle penaltılar oluyor. Aga öldüm öldüm, bu ne? Ölüm maçı cidden ya. Ne? Ya bu kaydım. Ver. Lan koş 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 koş. Bir saniye. Gol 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 gol. Geri dönüş. yedi sıfırdan geri dönüş. yedi yedi. Tarihi bir maç. Oha. Penaltılar. Penaltılar. Dur sohbete bakayım ne diyor. Kaleci. yedi yedi. Penaltılar. yedi yedi penaltılara gidiyoruz. Yes, kaçırdı be. Yeah. Hadi lan atarsın. Gol. bir sıfır. bir sıfır. bir sıfır. Lan.
Lan nasıl? Tam bir bir. Beraberiz. Gibi. Büyük. Hocam. Gol! Dok. iki bir, iki bir, iki bir, iki bir. Aga çıkma, çıkma. Hop, aferin lan sana. Çıkma dedi baba, aferin. iki bir. Atla yenek. Oo, üç bir. üç bir. Ne oldu İspanya lan dondu oyuna. üç iki. üç iki oldu. Anne. Ben memnunum. Lan. Ya tam vuracaktım. üç iki. Ama öndeyiz. Aga sakın, sakın yeme. Sakın. Olunu. üç üç. Hadi lan bunu atarsak şey yapıyoruz. İşte geliyoruz. Gol! dört üç, dört üç, dört üç, dört üç. Yendik be. Arkadaşlar son son maç sonra şey bitiyor. Şey şey bitiyor. Video bitiyor. Son maç bu. Allah Allah. Hadi açıl. Evet arkadaşlar hemen maç başlayınca geliyoruz. Arkadaşlar şimdi maç başlıyor. Ben R F oldum. İşte sağ sağ kanat oldum. Ben sağ kanatım. Maç başlıyor. Hadi lan. İyi yeneceğiz inşallah. Allah! Şey almış. Gol! bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Ne oldu Amerika? Ne oldu? bir sıfır. bir sıfır be. Hop. Hocam nasıl ama? Koş lan. Lan nasıl öyle atıyorsun? Uy. Bir. Lan nasıl tutuyor? Oraya nasıl oldu? Ulan ana. Aga ne oluyor şimdi? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne oldu lan şey? Ne oluyor? Lan ya. Alan aldım. Şuradan bir vursam. Gol! Oha! Oha gol! Gol lan! Arkadaşlar az önce ne oldu bilmiyorum ama bir beyaz bir ekran çıktı.
Aga koş kanka. Mujlu koş Mujlu. Mujlu Mujlu Mujlu. Mujlu üç sıfır. Mujlu. Çattı bu alet Mujlu. Yes be. Dur şunu şuraya koy. Oktur o şeydi. Aga nasıl kaptırıyorsun? Gol. Kaleci oynamadan şey yaptı. Aga. Koş lan. Gol. Nasıl atamadın onu? Nasıl atamadın? Lan kaleye attı. Aga oyna. Gol. dört sıfır. dört sıfır. dört sıfır. Sağ kanatta yirmi ikinci golü. dört sıfırdı değil mi? Evet dört sıfır be. Hop. Ya aga çalım at. Ver aga ver. Dik. Ver lo. Ver bana. Sol kanka verdiğin için. Ya aga tam vuruyordum yani. Niye? Ver lan. Hadi hadi. Aga orada mıyım ben? Al. Al Mujlu. Mujlu lan. Kaleci. Aga nasıl ama? Sana da çalım atıyorum. Aga pasa bak ya. Lan gol yedik gol gol. Çık kaleci aferin lan sana. Dik bana. Lan la bir şeyler denedim olmadı. Keşke denemeseydim. Tamam. Vereyim. Ver lan bana. Aferin lan sana. Lan. Lan. Ya bir şey. Ya bir şey deniyorum olmuyor. Sinir oldum ona. Bir şey deniyorum olmadı o bir türlü. Da gol. Yeah. beş sıfır. Evet. Allah sana sana sana. Pas verecek. Aferin lan sana. Mujlu. Mujlu la. Tuttu, yazık oldu. Mujlu'ya. Mujlu. Lan çık kaleci. Oh. Adamsın be. Korktum kaleci. Senin yüzünden beni korkuttu.
<sighs> Elimi çıtlattım geri. Dik bana. O da olsun lan sen. Dur lan şimdi bir şey deneyeceğim. Lan he öyleymiş, tamam anladım. Anladı. Lan nasıl alıyor? Aga koşum bitti ya. Aga az kalsın benim yüzümden gol. Lan aga ama öyle yaptım ama neden gol olmadı? Vuramadı. Geldik. Aferin lan sana. Ama bravo. Son anda üst direğe çarptı sanırım. Ay ay ay. Ah. Lan ne oluyor? Pas. Pas veren verene. Ah, koşum bitti ya. Aga. Al topu. Bul la. Aga be atamadı çocuk. Lan lan. Koş! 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 Abi, abi. Oy, onu oynadı. Aga o ama herkes çalımladı ve gol. beş bir. Daha öndeyiz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. beş bir daha. Daha dönmez ki beş bir. Ama biz az önce nasıl yedi sıfır yedi yedi sonra penaltılarda yendik. İspanya'yı öf yıktık yedi. Allah pas bana pas. Aga oraya biri lazım. Aferin lan sana. Da kaptırdı. beş iki. Daha dönmez ki daha. otuz saniye var dönmez. otuz saniyede üç gol yani zor. Biz sonda atarsak maçı bitirdik. Bakın bir tane daha atın la. Bir tane ver bana. Aga bak kaptırdık işte. Verecektim bana ne güzel. Hadi lan. Lan nasıl tuttu onu? Neyse. Adam maç bitti. Aga bir tane daha golüm gelir. Lan ben orada mıyım?
Hocam daha yendik. beş gibi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay. Dur dur bekle. <laughs> Tam da kapatacağım. Dur, bir şey var mı diye. Bunu açıyorum ya. Tamam tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.